Evet arkadaşlar, bugün küçük bir hikaye benden. Hırsızlarla Horoz. Bir eve hırsızlar girmiş ama horozdan başka bir şey bulamamışlar. Baş dönecek değiller ya, onu alıp çıkmışlar. Evlerine götürüp kesmek istemişler. Horoz bıçağın hazırlandığını görünce, "Kıymayın bana, benden insanlara iyilik gelir. Ben herkesi işine gitsin diye vaktinde uyandırırım" demiş. Hırsızlar, "Biz seni öldürmeyelim de kimi öldürelim?" demişler. Tam biz hırsızlığa geldik mi sen ötüp herkesleri ayağa kaldırıyor, bizim işimize engel oluyorsun. İyilerin işine yarayana kötüler garaz olur. Bu masal onu gösteriyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir kitap okuyacağım. Kitabımızın ismi Gül Kızın Gülleri. Kitabımıza başlıyoruz. Küçük bir kasabanın dışında geniş ve yemyeşil ovanın ortasındaki güzel bir köşk varmış. Köşkün uçsuz bucaksız bahçesinde çeşit çeşit rengarenk güller açarmış. Bu köşkte güzelliği dillere destan peri kızı gibi bir kız yaşarmış. Kızın ismi Gül Kızmış. Gül Kız bahçesindeki gülleri çok sever. Sabah erkenden bahçeye çıkar. Hava kararmadan önce de içeri girmezmiş. Gün boyunca gülleriyle ilgilenirmiş. Her bir gül fidanının yanına gider, bütün güllerle tek tek konuşurmuş. Gül Kız güllerle konuştukça güller de coşar açar, en güzel renkleri ile bahçeye güzellik katarmış. Gül bahçesine hayran olmayan kimse yokmuş. Güllerin kokusu ta uzaklardan hissedilir, parklar, renkleri yine çok uzaklardan görünürmüş. Gül Kız güllerini o kadar çok severmiş ki onları solması hiç dayanamazmış. İstermiş ki gülleri hiç solmasın, hep ilk günkü tazeliğinde kalsın. Gül Kız bir gün içini çekip ah ne olur güllerim hiç solmasaydı diye dilekte bulunmuş. O zaman hiç mutsuz olmazdım. Bunu o kadar içten söylemiş ki gül perisi bunu duymuş, Gül Kızın dilediği kabul etmiş. Gül Kız ertesi gün sabah güllerini suluyormuş. Yine hepsi ile tek tek konuşmuş. Hepsini ayrı ayrı okşamış, sevmiş. O sırada bir türlü bir gül tomurcuğu kızın dikkatini çekmiş. Onun diğerinden daha parlak olduğu fark etmiş. Küçük tomurcuğum büyüyecek, kocaman bir gül olacak demiş.
Küçük tomurcuk ertesi gün küçük sarı bir gülü goncası olarak açarmış. Bir sonraki gün kocaman sarı bir gül olmuş. Öyle parlak, öyle ışıltılıymış ki bahçenin ortasına güneş gibi parlıyormuş. Gül kız sarı gülün ışıltısını gördükçe mutluluktan havalara uçuyormuş. Ama gül goncasının solacağını düşündükçe de içine sıkıntı basıyormuş. Aradan 2 hafta geçmiş. Sarı gül hala canlı ve ışıltılıymış. Bir ay sonra sarı gül dışında bütün güller solmuş. Yerine yeniler açmış. Gül kız bu duruma çok şaşırmış ama çok da sevinmiş. Gül kız sarı gülü özenle suluyormuş. Penceresinden de hep onu seyrediyormuş. Aradan günler geçmiş. Gül kız sarı gülden sıkılmaya başlamış. Sarı gül ona artık mutluluk vermeye başlamış. Çünkü içinde heyecan ve umut taşıyormuş. Önceden bir gül solduğu zaman yenisine heyecanla beklermiş. Şimdi ise sarı gül ile ilgili beklentisi olmadığı için heyecan da duymuyormuş. Heyecanın yitirince sevinci ve mutluluğu da yitirmiş. Gül kız yapmış olduğu hatayı anlamış. Her şeyi doğal haliyle sevmek ve kabul etmek gerekiyormuş. Doğaya karşı çıkmak kimseye mutluluk getiriyormuş. İşte o günden sonra Gül kız doğadaki her şeyi olduğu gibi kabullenmiş. Böylece bahçesindeki güllerle birlikte daha mutlu bir hayat sürmeye başlamış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Kitabımın adı Ayşegül Doğayı Koruyor. Kitabımda geçen Ayşegül'ün arkadaşı Uğur Böceği, Ayşegül'ün kız arkadaşı. Kitabıma başlıyorum. Yüksek otların arasında yüzüstü uzanarak bir ağacın arkasına saklanmış Ayşegül soluğunu tutmuş bekliyordu. Güneş ısıtıyor, hatta tenini biraz yakıyordu. Ama yine de yerinden kıpırdamıyordu. Yattığı yerden bir bitkiden diğerine sıçrayan çekirgeleri, tek sıra halinde dizilip yiyecek taşıyan karıncaları görebiliyordu. İleride arkadaşı Uğur Böceği yani Duru da Ayşegül'ü arıyordu. Saymayı bitirir bitirmez avının üstüne atlamaya hazır bir dişi aslan gibi ilerlemeye başlamıştı.
Birden Ayşegül diye bağırdı. Yüksek otların oraya saklandıysan yılanlara dikkat et. Bunu işiten Ayşegül yılan mı diye bağırarak saklandığı yerden fırladı. Uğur Böceği gülmekten yerlere yattı. O kadar güldü, o kadar güldü ki gülmekten soluğu kesildi. Ayşegül bozulmuştu. Hile yaptın dedi. Seni yakalayayım da gör gününü. Ancak kovalamaca fazla uzun sürmedi. Bir yandan kendi kahkahaları, bir yandan da sıcak yüzünden yorulunca durmak zorunda kalan iki arkadaş kendilerini bir ağaç kütüğünün yanında yere bırakıverdi. Uğur Böceği kendimi affettirmek için seni gizli kulübeme götüreceğim dedi. Uzak mı? Diye sordu Ayşegül. Hemen şurada, yukarıda. Ayşegül başını kaldırdı. Ağaçların içinde küçük ama gerçek bir ev vardı. Harika! Bu evde uyuduğun oluyor mu? Evet! Bir diye cevap verdi Uğur Böceği. Yazın sık sık burada kalıyorum. Zaten istersen sen de burada benimle kalabilirsin. İstersen mi? Elbette çok isterim dedi Ayşegül. Ayşegül çok sevinmişti. Uğur Böceği yeni sınıf arkadaşıydı. Ancak hafta sonu kalmaya geldiğim evinde böyle bir macera yaşamayı beklemiyordu doğrusu. Gel bak, içeride yatak var. O kadar rahat uyunuyor ki. İstersen ip merdivenden de tırmanabiliriz. Daha zevkli oluyor. <coughs> İnsan yüksekte kendisini güvende hissediyor. Gecenin seslerinden korkmuyordu. Uğur Böceği arkadaşını sabah erkenden gün doğarken uyandırdı. Kalk bakalım, ava çıkıyoruz. Ayşegül uyku sersemi tavşan avına mı diye sordu. Hayır, kelebek avına. Ağın nerede peki? Ağ yok. Ben yalnızca görüntü avlarım. Fotoğraf makineni alıp kelebeklerin peşine düşüyorsun. Hepsi bu. Şuradaki ısırganların üstünde kesin ve Vanessa Atalanta ile tavus kelebeği buluruz. Vanessa, Atalanta kelebeği mi dedin? Neden ısırganın üstünde dursun? Başka yere yumurtlayamaz da ondan. Böceklerin çoğu belirli bir bitki sayesinde yaşar. O olmazsa ölür. Yani çok böcek çeşidi olabilmesi için çok bitki çeşidi olması gerekir. Babam o yüzden yabani otları temizlemiyor. Hemen hemen hiç biçilmiş çimenimiz yok. Biçilmiş çimenimiz de yok. Aa, bak tavus kelebeği çıt. Uç kelebek uç, fotoğrafım bizde nasılsa.
<coughs> Uğur böceği, seni babamla tanıştırayım. Şuradaki büyük gölde, dedi. Şurada mı? Evet, bak işte şu ördek. Baban ördek mi? Ayşegül'ün gözleri fal taşı gibi açılmıştı. <coughs> O sırada bir ördek ile yuvası sudan yükselmeye başladı. Çetin Bey başının üstündeki bu tuhaf kamuflajla yavaş yavaş ilerleyerek kıyıya çıktı. Fotoğraf makinesini sallayarak muhteşem kareler çektim diye bağırdı. Çok ender görülen bir kız böceği türü bu. Sudan çıkan adamı görmenin şaşkınlığını hala üzerinden atamamış olan Ayşegül dinlemekte zorluk çekiyordu. Uğur böceğinin babası ise birkaç ayrıntıyı açıklamakta yarar görüyordu. Deli olduğumu düşünebilirsiniz ama şu anda sizinle konuşurken bile çalışıyorum aslında. Entomologum ben. Ento nedir? Böcek bilimci. Gel göstereyim. Kızlar günün geri kalanını Çetin Bey'in yanında geçirdiler. Entomolog olmak bütün zamanını böceklerin arasında geçirmek demektir. <coughs> Bazen suyun üstünde, bazen altında, bazen suyun dışında ya da ağaç tepelerinde. Böcekler bize çok şey öğretir. Örneğin şu eşek arısı kovanına bakın. Petek gözleri bal arılarınınki gibi altıgen. Bu hafif ama sağlam bir yapı için en uygun mükemmel biçimdir. Öyle zekice yapılmıştır ki mühendisler bunlardan ilham alır. İnsanlar uçak ve yarış teknelerinde hala böceklerin binlerce yıl önceki buluşlarından kopya çekerler. <coughs> Böcekleri büyüteçle, mikroskopla incelemek de çok heyecanlıydı. Duyargalar, dış kanatlar, zar kanatlar, Uğur böceği o kadar çok karmaşık kelime biliyordu ki Ayşegül'e de açıklıyordu. Şuna bak dedi. Rengarenk ve parlak, mücevher gibi. Coleoptera'dan yani Coleoptera'dan yani kın kanatlılardan. Ayşegül arkadaşına dönerek Cole ne, Kole ne diye sordum. Küçük kız okulda bunlardan hiç söz etmezdi ama aslında ne kadar çok şey biliyordu. Aklı karışan Ayşegül sordu. Gerçekten adın Uğur Böceği mi senin? Hayır, gerçek adım Duru. Ama küçüklüğümden beri böceklere hayran olduğum için babam bana Uğur Böceği diyor. Bu adı çok severim. Ava devam edelim mi? <coughs> Orman güllerini hafifçe açınca karşılarına çıkan şey böcek olmadı. Orada yerde ölü bir mavi baştankara yatıyordu. Uğur böceği çok üzülmüştü. Çok da küçük görünüyor. Ne oldu acaba diye sordu. Kuşun hareketsiz bedenine bakan babası büyük olasılıkla zehirlenmiş dedi. Zehirlenmiş mi? Böyle bir kötülüğü kim yapmış olabilir? Komşumuz kötü bir insan değil ama tırtılları öldürmek için meyve ağaçlarına zehirli ilaçlar püskürtüyor. Tırtıllar zehirlenince onları yiyen kuşlar da ölüyor. Tıpkı insanların sülük salyangozlarını öldürmek için bahçelerine koydukları zehir gibi. O zehirde güzel güzel öten müzisyen ardıçlar ile kara tavukları öldürüyor. Biliyorsun, böcekler olmazsa meyve ve sebze de olmaz. Gökyüzünde kuş da uçmazdı. Ayrıca bu ilaçlar insanlara da zararlı Ayşegül, <coughs> dedi Çetin Bey üzgün üzgün. Bir yandan Uğur böceğine sarılıyordu. Delirmişler. Hepsini durdurmak lazım. Onun için uğraşıyoruz dedi Uğur böceğinin babası. Ama bu iş uzun zaman alacak. Ayşegül aklıma bir şey geldi dedi. Böcek günü düzenleyelim. Kostümlü hem de. Panayırlardaki gibi olsun bir de. Uğur böceği atıldı. Evet, evet. Şehrin sokaklarında elimizde pankart ve flamalarla yürürüz. Bize yardım eder misin babacığım? Fikir iyi olunca duraksamadan önererek olmalıydı insan. Ayşegül ile Uğur Böceği projeyi açıklayan güzel bir yazı hazırladılar. İnternet sayesinde bu yazıyı bütün arkadaşlarına gönderdiler. Küçük kızlar biraz daha ilham almak için gün boyunca çektikleri fotoğraflara baktılar. Ayşegül düşünceli düşünceli, "Şu güzel yeşil böceğin kostümü bana ne güzel giderdi" dedi. Su sineği mi? Peki duyargaları ve emmeciyle güzel bir kelebek olmaya ne dersin? Kocaman bir yaban arısı da olabilir. Ya da zarif bir eşek arısı. Reçel sineği, kız böceği, bir sürü böcek türü vardır. Kararlaştırılan günde pek çok gönüllü geldi. İşlerin yönetimini bir terzi üstlendi. Herkesin isteğine göre modelleri çizdikten sonra gönüllüler arasında iş bölümü yaptı. Adeta arı kovanı gibi uğultulu bir ortamda tutkala bulanmış gazete kağıtları, kumaşlar ve teller kanatlara, gözlere, duyargalara dönüştü. Küçük grup birkaç hafta sonu uğraştıktan sonra Birkaç hafta uğraştıktan sonra şen şakrak rengarenk bir şekilde uçmaya hazır hale gelmişti. Hepsi birbirinden kanatlarını açıp küçük şehrin caddesinde geçerken başarı büyük oldu. Olay yerine gelen gazetecilere artık tarla ve meyve bahçelerinde zehir kullanılmasını istemediklerini açıkladılar. Televizyonda bu görüntülerle karşılaşan izleyiciler de bahçelerinde kelebek görmek istediklerini söyledi. Daha büyük bir gösteri yürüyüşünün yapılmasına karar verildi. Herkes böcek kostümlerine bürünürse bu harika bir gösteri olacaktı. Ayşegül böcekler dünyası ile ilgili daha öğrenmesi gereken çok şey olduğunu biliyordu. Eskiden korktuğu bu küçük varlıklar artık çok ilgisini çekiyordu. Hatta kim bilir, belki bir gün entoma şey bile olurdu. Sahi entoma neydi? Bu hikayede hayatından memnun olmayan tek kişi vardı. Ayşegül'ün köpeği Fındık. Neden acaba? Çünkü resimlerde göremiyorsunuz ama Fındık oradaki herkes de sadece tek tırtıl kostümü giymiş bir köpek olmuş.